Bir varmış, bir yokmuş. Yeşilliklerle kaplı geniş bir çiftlikte, minik bir ördek ailesi yaşarmış. Bu ailede baba ördek Davut, anne ördek Leyla ve beş sevimli yavru ördekçik, Cikcik, Maviş, Sarı, Tombul ve Miniş varmış. Bir yaz sabahı, güneş sıcak yüzünü gökyüzünden gösterirken, ördek ailesi çiftlikteki küçük gölette yüzmek için hazırlanmış. Her gün yaptıkları bu keyifli aktivite, onların en sevdikleri zamandı. Ancak bu sabah farklı bir şeyler olacaktı. Yavru ördekçiklerden en maceraperest olanı Cikcik, her zaman yeni şeyler keşfetmeyi severdi. "Bugün, daha önce hiç gitmediğimiz bir yere gitmeliyiz," dedi heyecanla. Diğer ördekçikler Cikcik'e katıldılar ve hep birlikte anneleri Leyla ve babaları Davut'a giderek yeni bir yer keşfetmek istediklerini söylediler. Leyla ve Davut, çocuklarının heyecanını görünce birbirlerine gülümseyerek baktılar. "Peki," dedi Davut. "Yeni bir yer keşfetmeye ne dersiniz? Bugün sizi çiftlikteki büyük havuza götürelim." Ördek ailesi, göletten ayrılarak büyük havuza doğru yürümeye başladı. Yol boyunca etraftaki çiçekler, kelebekler ve kuşlar eşlik etti onlara. Her biri, yeni bir maceraya atılacak olmanın heyecanıyla etrafa bakınıyordu. Miniş, en küçük ördekçik olduğu için biraz geride kalıyordu ama abileri ve ablaları ona yardım ediyorlardı. Sonunda büyük havuza vardılar. Havuza bakınca gözlerine inanamadılar. Göz alabildiğine geniş bir su birikintisi. Pırıl pırıl parlıyordu. Etrafta rengarenk şezlonglar, şemsiyeler ve havuzun ortasında büyük bir kaydırak vardı. Yavru ördekçikler mutluluktan çığlık attılar. "Baba, bu harika," dedi Tombul. "Kaydıraktan kayabilir miyiz?" diye sordu Sarı. Davut ve Leyla gülümseyerek, "Elbette, ama önce yüzme kurallarını hatırlamamız gerekiyor," dediler. Leyla, yavru ördekçiklere yüzme kurallarını hatırlattı. "Yüzerken dikkatli olun, birbirinizi kollayın ve her zaman beraber olun. Havuzun derin kısımlarına gitmeyin ve kaydıraktan kayarken dikkatli olun." Ördekçikler annelerini dikkatle dinlediler ve başlarını sallayarak anladıklarını belirttiler. Artık maceraya hazırdılar. Cikcik, kaydıraktan kaymak için sabırsızlanıyordu. İlk o denemek istedi. Kaydıraktan kayarken çıkan çığlıkları tüm havuz alanında yankılandı. Diğer ördekçikler de sırayla kaydıraktan kaydılar ve suya büyük bir şapırtıyla düştüler. Her biri suya düşmenin tadını çıkarıyordu. Maviş, yüzmeyi çok seviyordu ve suyun içinde adeta dans ediyordu.
Sarı, sudaki baloncukları kovalıyordu. Tombul, suya atlayıp çıkmakla meşguldü. Miniş ise suyun kenarında oynayarak suya yavaş yavaş alışıyordu. Bir süre sonra, yavru ördekçikler su altında keşfe çıkmaya karar verdiler. Davut, yavrularının bu fikrini onayladı ve onlara su altındaki güzellikleri gösterdi. Su altında parıldayan taşlar, renkli balıklar ve yosunlar vardı. Miniş, ilk başta biraz korksa da, abilerinin ve ablalarının yanında olmak ona cesaret verdi. Tam her şey yolunda gidiyordu ki, havuza büyük bir dalga geldi. Bir grup çocuk havuza atlamış ve büyük bir dalga yaratmışlardı. Ördekçikler ilk başta biraz korktular ama sonra bu dalganın ne kadar eğlenceli olduğunu fark ettiler. Dalga onları yukarı kaldırıyor ve sonra suya geri bırakıyordu. Hepsi kahkahalarla dalganın tadını çıkardı. Öğleden sonra yavru ördekçikler yorgun düşmeye başladılar. Babaları Davut, onları havuz kenarındaki şezlonglara götürdü. Leyla yavrularına gölge yapacak şekilde şemsiyeleri ayarladı ve hepsine biraz su içirdi. Dinlenirken Leyla yavrularına güzel bir hikaye anlatmaya başladı. Bu hikaye, büyük anneleri ve büyük babalarının gençliklerinde yaşadıkları bir maceraydı. Dinlendikten sonra, ördek ailesi havuzun kenarında bir piknik yapmaya karar verdi. Anneleri Leyla sepetten yiyecekleri çıkardı: taze ekmek, peynir, meyveler ve sebzeler. Herkes iştahla yemeğini yerken, güneşin batışını izlemeye başladılar, güneşin batmasıyla birlikte. Ördek ailesi eve dönme zamanının geldiğini fark etti. Topladıkları eşyaları sepete koydular ve geri dönüş yoluna çıktılar. Yavru ördekçikler, havuzda geçirdikleri harika günü birbirlerine anlatarak yürüdüler. Miniş, abileri ve ablalarıyla gururla yürüyordu çünkü o da büyük bir maceranın parçası olmuştu. Eve döndüklerinde, ördek ailesi yorgun ama mutlu bir şekilde yuvalarına çekildi. Leyla yavrularını öptü ve onları uykuya hazırladı. "Tatlı rüyalar, küçük maceraperestlerim," dedi. Yavru ördekçikler, yumuşak tüylerinin içinde rahatça uyudular. Rüyalarında tekrar havuzda yüzüyor, kaydıraktan kayıyor ve büyük dalgalarla oynuyorlardı. Bu harika gün, ördek ailesi için unutulmaz bir anı oldu. Her biri, havuz macerasından yeni şeyler öğrenmiş ve birlikte geçirdikleri zamanı daha da kıymetli bulmuşlardı. Leyla ve Davut, yavrularının mutluluğunu izlerken, bu anların ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlamışlardı. Ve böylece, ördek ailesi, her yeni günün getireceği maceraları heyecanla bekleyerek, huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti.